Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bugün beni göremiyorsunuz. Çünkü saat geç oldu ve ben yeni uyandım. Video oldukça geç geldi. Yani halimi görseniz korkarsınız. O yüzden arkadaşlar ben siz idare edin bugünlük. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. B T C Roket. Direncimiz kırıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Uzun zamandır bu trendi kıramamıştık. Ne zamandan beri? altı Aralık'tan beri arkadaşlar ilk defa kırdık. Tamam mı? Şimdi neyi takip ediyorduk? Kanalı kopyalıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kopyalama işlemine geçelim. Şu şekilde, tamam mı? Şöyle kanalımızı kopyaladık. Bakalım bir hata var mı? Yok. Gayet güzel kopyalamışız. Şimdi bu tabloya göre ne bekleyeceğiz arkadaşlar? Bundan sonraki süreçte artık desteğimiz burasıdır. Net. Destek kırılmadıkça yola devam. Anlatabildim mi? Yani şu an destek neredeymiş? Şöyle baktığımızda elli bin iki yüz elli seviyesinde. Yani oraya kadar geri çekilmeler normaldir. Tamam mı? Bu normal bir hareket. Sıkıntı yok. Ama şunu görmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu görürsek tekrar bir tehlike olur. Tuzaklı bir kırılım deriz. Düşüşü bekleriz. Ama şimdilik her şey yolunda gidiyor. Ve teknik olarak arkadaşlar bu kanal kırıldığına göre kanalın orta bandı hedeftir. An itibariyle neredeymiş? Hemen bakıyoruz. elli altı bin dolarları bile gösteriyor arkadaşlar. Eğimli bir kanaldır. Yani kabaca elli bin iki yüz elli altında dört saat kapatmadıkça elli altı bin potansiyeli bile var. Ama ondan önce de dirençler var doğal olarak. Oraya da geleceğiz. Mesela şöyle gidelim. dört saatlik grafikte kendi oluşturduğum indikatörde direncimiz nereyi gösteriyor ilk etapta? elli üç bin beş yüzleri gösteriyor arkadaşlar. Ve şu anda da ilk destek noktasına yakınız. elli bir bin dört yüz seksen seviyesinde. Yani ilk etapta bir yükseliş gelirse elli üç bin bölgelerine bir geri çekilme daha yaşayabiliriz. Adım adım aynen bu ritimde yolumuza devam edebiliriz. Buradaki kritik desteğimiz nereymiş? kırk dokuz bin dört yüz ama bu da eğim veriyor sürekli arkadaşlar. Yani hemen bir anda değil. Atıyorum e, akşama doğru bu çizgi daha da eğim verecek. Öyle bakınca da verdiğim destek noktasıyla örtüşecek. Öyle düşünebilirsiniz. Diğer e, grafiğimizde de hareketli ortalamalarımız var. Gördüğünüz gibi sarı ortalama M A yirmi bir. Yükselişlerde oradan desteğimizi aldığımızı görüyoruz.
Dün de söyledim. Destek kırılmadıkça korkmak yok. Direnç kırılmadıkça uçmak yok. Destek nereydi? kırk yedi bin yedi yüz bölgesiydi. Doğru mu? Ve ne oldu arkadaşlar? Ora kırılmadı ve yolumuza devam ettik. Şimdi adım adım gitme stratejisinde beklentiye göre hareket edemez. Mesela Bitcoin elli bine geldiğinde herkes işte düşecek artık, tekrar kırk beş bin, kırk bin falan demeye başlıyor. Ama destek önce kırılması lazım bunu demek için. elli bine gittiğinde de millet işte elli beş bin geliyor falan demeye başlıyor. Bunun için de direnç kırılması lazım. Yani direnç ve destek kırılmadıkça şu bölgede kimse bilemez arkadaşlar ne yapacağını. Kırılımdan sonra bir fikir oluşur. Öyle düşünebilirsiniz. Yani gereksiz yere destek kırılmadan korkuya gerek yoktu. Dün videomuzda aynen bunu söyledik ve güzel de oldu yani. Neyse, M A yirmi bir neredeymiş şu an? elli bin iki yüz elli seviyesinde tam tamına arkadaşlar kanalımızın e, yani yeni kanalımızın diyeyim alt çizgisiyle örtüşüyor, destekten örtüşüyor. Yani ani bir iğne gelebilir mi oraya? Gelebilir. Korkmalı mıyız? Korkmamalıyız arkadaşlar. Ne zaman korkmalıyız? Kanalın bir alt kanala geçtiğinde korkmaya başlayabiliriz. Tamam mı? Ama destek kırılmadıkça korkulacak bir durum yok. Hedefimiz elli altı bin gibi duruyor. İlk etapta da elli üç bin beş yüz seviyeleri görünüyor arkadaşlar. Gelelim Bitcoin dominans grafiğimize. Burada da kırılım iyice netleşti gibi duruyor arkadaşlar. Artık e, iki tane yeşil mumla üzerinde kapanış geldi. Dün videomuzda şunu söyledik. Arkadaşlar eğer Tether dominansı düşmeyecekse, pardon Bitcoin dominansı düşmeyecekse, bu bir kırılımsa, gerçek bir kırılımsa Bitcoin'de direnci kırması gerekiyor. Doğru mu? Ve ne oldu? Bitcoin direnci kırdı. Dominansa bakıyoruz. O da kırdı. Yani ne anlıyoruz buradan? Dominansın önü açıldı. Yani Bitcoin'in de önü açıldı diye düşünebiliriz arkadaşlar. Dominans da elli üç nokta altmış dokuz. Oranın altında günlük kapanış gelmesi lazım. Bunu görürsek yeniden bu üçgenin içine girmiş olur. O zaman sıkıntı olabilir ama bu olmadıkça burada da problem yok. Son olarak Tether dominans grafiğimize bakalım. Bakın arkadaşlar, desteğin kırılımını ta buralarda söyledik size. beş seksen beş şu an beş on altıya kadar düşmüş. Ve ilk etapta şuradaki iğnemiz desteğimizde oranın da altına gittiğini görüyoruz. Yani bu şartlar altında arkadaşlar her şey pozitif. Yani Tether dominansı yılın en dip seviyesini gördü. Anlatabildim mi? Yılın en dip seviyesini gördü şu an Tether dominansı.
Yani bu şartlar altında Bitcoin desteği kırar tekrar çakılır demeye gerek yok diye düşünüyorum. Öncelikle desteğin kırıldığını bir görmemiz lazım, tamam mı? Belki oralara kadar bile düşmeyecek arkadaşlar. Bak şu mavilerden desteğimizi alacağız belki elli bir bin beş yüz bölgesinden. Sonra elli üç bin beş yüze doğru ilk etapta bir hareket göreceğiz. Ama ne olur ne olmaz diye elli bin iki yüz elliyi de takip edin. Altında dört saat kapatmadıkça da korkmayın. Altcoin'ler eziliyor. Evet eziliyor. Niye eziliyor arkadaşlar? Bundan ötürü işte dominans. Bitcoin roket dediğinde her zaman altcoin'ler bir eziliyor. Yani artık e, <clears throat> yazıyorsunuz ya. Hocam Bitcoin gidiyor da altcoin'ler gitmiyor. Yani kendiniz de biliyorsunuz. Her zaman Bitcoin bir gidiyor. Ondan sonra altcoin'ler sırasıyla gitmeye başlıyor. Yani yine aynı şeyler olur diye düşünüyorum. Panik yapmayın arkadaşlar. Güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.